Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, çok kişi FNAF World'un ikinci bölümünü istemiş. Bugün çekeceğiz. Sizi sıfıra çekeceğim. Kusura bakmayın. Biliyorsunuz ki e, arkadaşlar e, otuz abone falan olursam güzel, yani daha yani daha hoş ve güzel video aratabilirim. Bu arada arkadaşlar arada ve nınının yaptıklarım falan oluyor. Onunla dalga geçmeyin. Yani minik bir sorunum oluyor işte benim. Bazı insanlarda oluyor öyle. Açılsın artık oyun da oynamaya geçelim hadi. Çık yer, çık yer yaptım. Heh, hadi girelim artık. Oğlum, İla internet mi? Yani bir şey diyeceğim de günah bana dönecek. Bu arada arkadaşlar lütfen kanalımıza e, onu like atın. Yani bak ben en son e, on bir aboneyi e, kaç zaman? Yani iki hafta önce mi ne görmüştüm? Bir saniye arkadaşlar. Allah'ıma Allah'ıma iyi şükür geldik. Çok aşırı yavaş yükleniyor ya. Başlayalım direkt şuraya. Continue. Continue. Tamam. En son biz buradaydık arkadaşlar. Başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu oyun e, için delil videoları falan yaparsanız yani yaparız. Yani e, yeter ki like atın. Şu sandıklar yani oyunu az çok hatırlıyorum. Ben şuradaki shopping'e gideceğim ya. Bir tane ben... Abi. O anda kaçabiliyoruz. Çok iyi. Geçenki bölümde de şey yapmışım. Ben biraz unutmuş olabilirim. Gnat. Aa, ara aldık. Ee, arkadaşlar bu arada bölüm bayağı bir geçmeyi de çalışacağız. on beş on beş dakikalık bir. Vallahi bütün hevesim gidiyor. Yemin ederim bütün hevesim gidiyor ya. Ya abi bak bir tane şeyden kaçıyoruz. Yani üç tokens beş şey. Ne bu arada arkadaşlar ben e, herhalde normalde girdim. Ama zor yani ben biraz daha eğlenceli olur dedim. O yüzden girdim. Aa, Challenger Aa, J J iyi. Oyun bize böyle rastgele rastgele karakterler falan veriyor galiba. İyi. Öldürelim neyse. Galiba buna hayvan gibi para çıkar var ya. Elmas olur. Abi şunu bir öldürsek artık. Hadi öldü artık, işimize bakalım. Arkadan sesler geliyor, kusura bakmayın. Bu bölüm hiç bağırmayacağım. Arkadaşımız da öyle istemişti. Sakin oynuyoruz bak. Yani normal gameplay atıyoruz. O da benim gameplay'im. Buraya edit koymayacağım o yüzden diyorum. Şimdi ee, ben bu oyundaki şeyleri az çok anladığım için bir dakika switch yapalım da diğer ordudan bir şeyler yapalım. Prize ball atalım. Kaç vurdu? What was?
Otros gelmedi. Miktos attım, o da gelmedi. Prize ball bir tane daha atalım. Biraz kasıyor, kusura bakmayın. Ben bunu mobilden çektiğim için. otuz üç videom var, on bir abonem var oğlum ya. Hepsi de mobilden bak. Yani düşün oradaki hepsi mobilden bak. Bundan emin olun, o yüzden diyorum. Yani ben de bilgisayar mesela, ben de LoL falan bir şeyler yani. Yani bak size o geçen zır hediyesinde şey yani onun şeyini isteyebilirsiniz de ooo elli para. Abi ben şu balon boya gidelim ya. Balon boy, balon boy yani. Bundan bir tane balık tutalım. Geçen bölüm sıfırlığı tutmuştum. İnciyi bak. İnciyi tutacağız. İnci. İnci. İnciyi tutuyoruz bak. İnciyi normal tutuyoruz. Arkadaşlar ya varacağım he. Yani on verip beş aldık abi. Ben şimdi bu ödülün neyinden yararım oldu ya? beş lira zarara gelmem mi yoksa yani biraz oyun mu oynamamız mı? Abi, abi ben ikinci yerlerde gezeceğim ya. Nerede lan facecam? Ar- arkadaşlar sizlerle e, şimdi bu buzlu alana girelim. Çok da merak ediyordum zaten. Bir saniye arkadaşlar. İçeridekileri uyardım da. Ya sabır ya. Şarkı söyleyeyim sizin ağzını burnunuzu. Heh, şarkı bitti. O yüzden yani. Üstlerde takılalım acaba. Biraz üstlere gidelim. Oralardan gidelim. Bir şeyler yapalım oralarda. Tıksız diye gidelim. Aa, içinden geçtim ağacın. Quick Star. Chipslerimden chips gelmiş bana. Chip. Ben bunlara oyunu baş... Ya yok lan, ben bunları takmışım zaten. Bu arada arkadaşlar bu tür serilere de üç dört like şey olur. Normalde yani şey, yani ben o kadar fazla video çeken de bir insan değilim. Yani gelirseniz yaparım. Normalde yani işime gelmez yani. Like gelirse yaparım ben. Yani işim ne? Mesela bana böyle Granny modları falan önerebilirsiniz. Korku oyunları falan. Ben oynarım. Böyle farklı farklı böyle bir video beş korku oyunu falan böyle değişik değişik başlıklarla oyunlar da oynayabiliriz. Siz de isterseniz. Yeter ki like gelsin. Ben niye orada pelte konuşuyorum lan? Neyse. Arkadaşlar bu arada yani bu bölüm yani biraz ilerleyeceğiz yani. Onun için yani videonun tamamını izleyip yani bize destek olabilirsiniz. Şaka şaka. İster izleme ister izle ama ben ben yerimde olsa izlerdim bak. Ben yerimde olsam. Ben yerimde olsa izlerdim. O sıra Para Göz Muhammed. Bu arada ismim Muhammed arkadaşlar. Bunu söylememem gerektiği yerde söyledim. Yani bunun soru cevapla falan yapacaktım ama. Ama ben size ne anlatıyorum ya. Biraz sinirim bozuluyor he. Biraz daha sessiz konuşmaya çalışacağız. Çünkü içeriden e, Birileri var. Bana bir şey demesinler. İnsan gibi oyunu oynayalım yani. İşim ne benim? Hey, do you want to build a snowman? Hiç okuyamam. Geç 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 hiç, hiç okuyamam. Hiç okuyamam. Geç. Geç, hiç okuyamam. Hiç okuyamam. Hiç okuyamam diyorum sana. Heh. Uuu. Uy, o ne? Allah'ın izniyle başlayacağız. Yaklaşık otuz saniyeye yakın loading ekranda bekliyorum ya. Neyse, şu boncuru öldürelim. Tak. Bak işlemiyor. Bak. Oyun istediği saldırıları işletmiyor. O da bayağı sıkıntı ya. Oğlum ordumuzun içine geçti ya. Bak Waterhose'a bastığımı gördün mü kardeşim? Saymıyor. Çünkü e, bu bir mal. Veya bok çuvalı. Geçelim artık şu boss'u da oynamaya, oyunumuza bakalım değil mi? At Waterhouse, Waterhouse at, Waterhouse. Bu arada arkadaşlar biraz kekelemelerim olabilir. Ondan da kusura bakmayın izleyiciler şu an. Ee, bize Prize Ball'la boss'un işini bitirdik gibi geldi ama yani öldürdük. Eh, bitti. Öldürdük. Bakalım kaç para geldi. Uuu. Ne X P'ymiş. Oyun içi bir tane boss varmış. Rahman öğretti. İçinden bin tokens çıkıyormuş. bin tokens. Onu deneyeceğiz ama yani altıncı yer falan var oyunda. O yüzden. Aa! Withered Freddy. Bu ne lan? Aha! E, şey yapacağız şimdi. Neydi? E, öldüreceğiz bunu hızlı. on beş dakikalık bir video. Bu sefer size ödül bak. Ben ödüllü videolar yapıyorum. O, o yüzden beni takip eden ve destek olanlara tam şaka yapıyorum. Bu arada arkadaşlar kendisi de bize vurabiliyormuş. Onu öğrendim. Yani biz ona vuramıyorsak o bize niye vuramasın, ama o daha bizden güçlü. Baksana on saatler vuruyorum, öldüremedik bir tane robot. Ya abim ya öf, dört tane saldırı attım, dört de tutmadı. Böyle şanssızlık olmaz ya. Yemin ederim olmaz ya. Zaten attığımız jump scare da jump scare değil yani. Jump, jump scare midir nedir? Yani böyle yani Freddy falan FNAF'ta falan aniden çıkıyor. Bu arada arkadaşlar ben de oyunları seviyorum. Yani like, at, like atıp abone olun. Yeter ki bana. Bana yeter ki. Videonun sonunda da bunu bir daha söylemeye gerek kalmayacak herhalde. Ama şimdi biraz uzun yapacağımız için direkt öldürmeye başlayalım. Hadi hadi, yoruldum, hadi. Hadi. Abi attığım prize ball bile tutmuyor. Ya bu oyunu yapanın kapat.
Hadi öldürdük. Öldürdük ya, bak az bir şey kalmış ya. Can barını koyun bari hayvanlar. Allah. Aa, Sivir. Öldüreceğiz. Evet. on tokens kırk X P. Bu arada arkadaşlar bu oyunu da e, büyük bir ihtimal on bölüme falan yaparım yani. Keyfime bağlı. İsterseniz e, daha da şey yapabiliriz. Partiye neler eklenmiş? Bir şeyler geldi mi? Aa! Resetleyelim. Bence şu olsun, bu olsun. Ee, bir de e, bu olsun. Bu. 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 Bir de bir şey daha seçme hakkım var. Bu. Tamam. Done. Hazırım. Yes. Bu arada arkadaşlar e, bu oyunu büyük bir ihtimal bölümlerini yaparız da yani şu an daha başlangıç gibi bir şey. Yeni karakterler açmaya başladık. Yani bayağı güzel ilerliyoruz şu an. Kendime de teşekkür, müteşekkir oldum. Şaka yaptım. Şu altta ilerleyelim abi biraz. Araları kessem mi? Ya da yok ya, biraz izleyin sizi. Her zaman zaten yani bazı YouTube kanalları var. Artık araları size göstermiyor bile. Diyorsun bu yerden bir yere ışınlanmış diyorsunuz, ne oluyor? Ya şuradaki e, kilite gidelim. Kilite anahtarla açmamız lazım. Anahtarımız yok. Aa, girelim hemen. Anahtar lazım. Baksana her zaman geriye atıyor. Tekrarlıyor. Bu arada arkadaşlar dört beş dakika falan daha oynarız. Ondan sonra ben yol alırım yani güle güle. Zaten fazla bile oynadık şu an. Yani yani şu an yani öyle bir derecede. Yani şu an yani izleyicilere söylüyorum bunu sadece. Bu arada arkadaşlar yani bu oyunun serisini tabi seversiniz seversiniz devam ettiririm. Yani benim için yani ne sevmezseniz niye çekeyim? Yani aa bunu yok edelim lan. Chop Narrow var ismi is, is, ismiymiş. Konuşamadım. Var ya yani şimdi yorumlara kötü kötü şeyler de gelebilir. Sen mal mısın neden böyle konuşuyorsun diye. Ya ben bilmem yani ben bilmem. Kardeş. Arkadaşlar yani daha demin annemi uyardım. Kusura bakmayın. Şimdi şey yapacağım. Ee, neydi? Orada bir tane blok var. Oraya gideceğiz. Evet, buradan bahsediyorum bakın. Burada bir tane mağara var bakın. Size göstereyim hatta. Huhu. Cıppo. Nereye gittik? Aa, quarry. Taştan yaratıklar geldi önümüze. Öldürelim şunları. Allah, bu ne lan, ölmüyorlar bunlar. Balon. G G balon atıyor. Şu Withered Freddy'yi vallahi billahi çok merak ettim ha. Vatros. Vatrose. E C G K.
Ne, ne yaptık biz şimdi? Ne yaptık yani? Ne bok yedik biz bununla? İnşallah yani bu arada YouTube yani yani bok demek yani sarı dolar vermiyor yani. Bok yani kaka yani sert bir anlamda kakadır yani. Ama yani ben yani şakasını söylüyorum. Lütfen yani ben sana yani sarı dolar verme bana. Sadece yeşil yani yeşil dolar versen de olmaz. Hiçbir şey verme daha iyi. Ama yani zaten yani bak bok küfür değildir bak. Başta anlatayım. Bok bir ee, müsaben, müsanemettir. Dedim anlamadım ama. Abi şimdi bunları öldürelim de içimizde bir şey kalmadı. Kalmadı. Prize ball atalım. Big Dosya gider bunun üstüne. Hook atalım. O öldürdük. Unscrew. Yes. Öldürdük. Yalnız bir şey diyeyim mi? Şu önemli. Freddy çok şey yaramıyor mu? otuz üç çok tokens mi? Woohoo! Hayvan gibi token almadık mı? Şunu da alalım abi. Yani etrafta sandık kalmasın. Beleş paradır yani. Yazık günahtır. Etrafta kalmaya beleş olan bir şey ben niye almayayım ki? Ben mal mıyım? Alalım yani. Bu arada arkadaşlar bölümü yani çok uzun tutmayacağım ama izlersiniz yani bayağı bir. on yedi on sekiz dakikalık yani şeydir. Bak şu ellili bir al, alsam benim için e, yani kafidir ya yani öyle söyleyeyim. Ya abi bak küfür edeceğim ya. Bak böyle harbiden olmaz ya. Böyle olmaz ya. Bak bir olur ikisi olur ama üçüncü kere alamadık ya. Üçüncü kere inciyi alamadık ya. Üçüncü kere yapamadık, beceremedik. Bir bok yemedik ya. Öf, ne son zararını çıkarttık bununla. Bak bir daha geliyorum. Kayboldum ya bu. Lan daha demin zaten oynuyorlar sana balık tutmuyorduk oğlum. Ya var ya yani bu yani balon boy yani bir, ya biz kapı şurada ya, kapı şurada ya. Ya oğlum bu bölüm neden bu kadar şanssızız ya? Aa şurada bir boss var. Boss'a girdim. Ya geçenki bölümde şey yaptık ama şu an X P için yani. X P için. Unuttum oğlum. Bana unutturdunuz yani, unuttum. <laughs> Öyle bir unuttum ki şu an. Yani siz ne yaptınız ki ben unuttum. O- Oha. Ananı çok hızlı gidiyor lan can. Hak hook da atalım. Hak ne ya? Yok stickman hook. Reklam da yaptık. Oh para da kazandık. on beş dakika video olmuş ya. Biraz daha uzun tutarım ondan sonra güle güle. Yani çok uzun tutmam. Çok uzun olmaz. Ama güzel olur yani.
Bu arada arkadaşlar ben biraz daha etraflarda takılıp videoyu bitireceğim. Yani kısa video olsun istemiyorum oğlum. Uzun video çıksın yani. Güzel malzeme çıksın. Evet. Ben şuraya girebiliyor muyum ya? Çok merak ediyorum bunu. Gir. Ya kaybol ya. Oo. Challenge videonun sonlarına doğru Phantom Freddy. Bu arada arkadaşlar İngilizce çok anlamıyorum. Yani bana yani İngilizce yani böyle mal, mal mısın öyle bu İngilizceyi böyle bazı kelimeleri bilmiyorsun falan diye laf sokmayın yani. Yani herkesin kendi göre bir İngilizcesi vardır. Abi ben şimdi bak partide e, bu Phantom Freddy'nin şeylerini böyle amacı ne? Şimdi arkadaşlar e, ben bizde Withered Freddy var. Resetli hatta. Yani bakın böyle bir ordu. Bak böyle bir ordu. Chica illaki olsun. Mangle olsun. Freddy'ye yani gerek yok ama işte alalım. Unscrew olduğu için de Foxy'yi aldık. Done. Bu arada arkadaşlar birazdan bitireceğim yani videoyu. Çok uzun yapamam bu videoyu. Hatta şimdiden şey yapalım. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani bu videoyu biraz daha uzun tuttum. Bol bol izlersiniz. Görüşürüz. Bye bye.